İslam'ın özünü çaldılar. Biz hala kabukla oyalanıyoruz. Bugün Twitter'da bu hizplere karşı bizim birlikte olmamız lazımken her Müslüman her Müslümanın açığını bulup başlıyor kılıcını çekmeye. Konuşulan cümleler İslam olsa da davaların birçoğu güdülen şahsi davalar. Adamı sırattan geçirmez bu meseleler. Konuşulanlar İslamca ama davalar bizim zımnen oturduğumuz makamların davaları. Bunlar bir adamı sırattan geçirmez. Müslümanlar Müslümanlara laf atmak için fırsat bekliyorlar. Maalesef bunu çok kibarca yapanlar da oluyor maalesef. Kibarca da olsa, kabaca da olsa, sokak ağzıyla da olsa, bir akademisyenin kalemiyle de olsa yanlış şeyler bunlar. Sen uğraşacak başka bir şey mi bulamadın? Derdin ne? Karşıda toplanmış bu kadar hizip varken senin kalemini ve dilini bulaştırdığın gibi karşıdaki Müslüman da sana aynı ile cevap vermeye başlasa ne sen kalırsın ne de size bakıp İslam'ı tanıyıp anlamaya çalışan yeni müptedi bir Müslüman kalır meydanda. Anlamıyorsun.